Organize suç örgütü kurmak suçundan yargılanan Sedat Peker'in çok özel görüntüleri çıktı ortaya. Özel olarak çektirdiği görüntülerde Peker neler yapıyor anlatmakla olmaz sayın seyirciler, izlemek lazım.
Do too. I'm the flyest thing walking through when your house, so make through next to you know Backstreet post. Cause bow wow, see it, it's over. You heard I'm this, I'm that, I'm all of the above in a big body shot. Riding on dubs, I've been seen with the best, heard with the best.
Kardeşim, kırmızı ışıkta geçtin. Ters yoldan girdin. Sinyal vermedin. Üstelik de geldin sola yanaştın. Bunların yasak olduğunu bilmiyor musun kardeşim?
Bilseydim yıllardır bir ehliyetim olurdu be abi.
Ne? Ehliyetin yok mu?
E ruhsat olmayınca ehliyet olsa ne yazar abi?
Ya demek ruhsatın da yok senin ha?
E çalıntı arabaya ruhsat verseler almaz mıyım?
Yani sen bu arabayı çaldın mı?
E arabasız banka soyulmuyor ki abi.
Ne? Banka mı soydun sen?
Yani ne yapsaydım memur bey, para olmadan nasıl eroin alabilirdim?
E, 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 eroin, eroin mi içiyorsun sen?
Yok abi, ben satıyorum, yurt dışına kaçırıyorum.
Ha, ne, ne? Bir de kaçakçılık ha?
Ama karşılığında beyaz kadın getiriyorum bir sürü.
Ya öyle mi?
Çalıştırdığım evlere mal lazım, öyle değil mi abi?
Tabii, tabii.
Aslını istersen bunlarla ancak dağıtacağım rüşveti çıkarıyor.
Bir de rüşvet ha?
E, rüşvet vermeden hayali ihracat yapılmıyor ki kardeşim.
Tabii tabii öyledir. Adınız da sizin?
Birden yirmiye kadar bir rakam söyle memur bey.
Ee, on sekiz.
On sekiz, Sacit. Yanımda yirmi kimlik filan taşırım. Neden sordunuz? Ceza filan mı yazacaksın?
Yok abicim estağfurullah. Bir imzanızı rica edecektim. Sunulaha sevgilerle lütfen.
Hay hay, şimdilik bir imza atayım ama bu esas imzam değil. Yarın gelirsiniz yazıhaneden, katalogdan seçin bir tane. Esas imzamı atayım, tamam mı?
Tamam efendim.
Yerimiz tam emniyetin karşısında, kolay bulursunuz.
Teşekkür ederim.
İyi günler canım.
Teşekkür ederim. Hayırlı yolculuklar abi.
Abi ne yaptın sen ya?
Oğlum saygı görmek istiyorsan böyle yapacaksın. Adamın hası böyle olur.